Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benimle birlikte bir okul sabahı geçireceksiniz. Yani nasıl denir o? Okul için hazırlanma mı? Okul sabahı rutini. Bir şeyler işte, neyse artık siz anladınız. Kıyafet giyeceğim. Şu an saat yedi yirmi bu arada. Neyse. Kötü ışıklı bir yere geldim. Aslında uykum yok bu arada ama kendimi enerjiksiz hissediyorum. Okula gitmeden önce C vitamini içeceğim bu arada, unutturmayın çünkü hep unutuyorum. Şimdi yüzümü yıkayacağım, sonra giyineceğiz. Giyinmeye geldim. Okul formalarımı giyeceğim. Evet, şimdi giyindim. Okul formam böyle, altıma da normal böyle siyah bir eşofman giyiyorum. Çünkü okulun eşofmanı var ama çok dar ve çok garip duruyor. Buradan şişik, alttan dar gibi, neyse. İçimde de yine okulun forması var ama çıkartmam büyük ihtimal, hava soğuk çünkü. Şimdi saçlarımı düzleştireceğim. Yani düz zaten ama birazcık üstünden geçeceğim. Sonra da kahvaltı yapacağız. Bu düzleştiriciyi kullanıyorum. Evet, şimdi ısınmasını bekliyorum. İnşallah geç kalmam. yedi otuz dokuz geçiyor. Yani normalde bu saatlerde uyanıyorum. Ben bu arada ayırarak düzleştiriyorum eğer e, düz, dümdüz olmasını istiyorsam saçımı. Dün de öyle yaptım. Ama şu an üstünden geçtiğim için normal böyle düzleştireceğim. Evet, şimdi saçımı düzleştirdim. Yani düzleştirdim derken işte üstünden geçtim dediğim gibi. Kapattım. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Saçımı da göstereyim. Böyle. Bu arada çok enerjiksiz görünüyor olabilir ve sesim az çıkıyor olabilir ama sabahın körü yani. Daha çok vaktimiz var ya. Ben yumurtalı ekmek yapacağım.
Yani şimdi bunları yiyeceğim ama üç tane değil iki tane yiyeceğim. Bir dakika. Tamam. Beslenmem için de tost şey yaptık iki tane. Öğle teneffüsü için. O şekilde. Kahvaltımı bitirdim. Ellerimi falan yıkayacağım şimdi. Sonra hemen makyaja geçeceğim. Şimdi dişlerimi de fırçalamam bitti. Makyaj yapacağız. Evet, şimdi ışık belki kötü olabilir bilmiyorum. Ama makyajımı burada yapacağım. Evet, şimdi bu Flormar Stay Perfect kapatıcısını süreceğim. Normalde kapatıcı sürmem okula giderken. Ama bu aralar sürmek zorundayım çünkü cildim bayağı kötü olmaya başladı. Dağıtıyorum. Şimdi kirpik kıvıracağım, bir de maskara süreceğim. Birazcık pudralarım sabit kalsın diye. Makyajım bu kadardı galiba. Yes, bu kadar. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Makyajım da bu arada böyle oldu. Çantam böyle Converse'im. Bugün fizik dersim var. Sevmiyorum fiziği ya. Neyse. Matematik var. Ama matematik dersi eğlenceli geçiyor çünkü hocasını seviyorum. Ve kalem kutum da bu şekilde. Çok tatlı değil mi? Burada da böyle bir şey var. İçi de bayağı geniş bu arada. Böyle Mister D I Y'dan aldım. Bence alın, çok güzel. Bunu da atıyorum. Çantam bitti. Bir de peçete yapalım. Şimdi beslenmemi de koyacağım çantama. Ay, yanlışlıkla kapağını açtım. Çantama koyacaktım. Ben gözüme koyacağım. <clears throat> Ama peçete varmış zaten çantamda. Neyse. Olsun. Bir de su. Şimdi sizinle birlikte parfüm seçeceğiz. Bir saniye, bir tık fazla. Tamam, şimdi iki tane saç parfümü var ama bu vücutta da kullanılabiliyor. Yani kıyafetlere falan. Bu sefer bunu sıkacağım. Hep bunu sıkıyorum ve karıştırıyorum. İkisini de karıştırabilirim. Gayet alakasız kokular ama bir tık. Bu arada bu Yves Rocher'in aşırı güzel kokuyor. Reklam değil ama aşırı güzel. Keşke reklam olsa. Bu da zaten herkes biliyor bunu. Oh. Bundan biraz fazla sıkayım. Uzun zamandır sıkmıyorum bunu. Hatta uzun zamandır değil, bayağı az sıktım ben bunu ya.
Bu şekilde. Bir tık fazla parfüm sıkıyorum bu arada çünkü okula giderken gidene kadar eridiğini falan düşünüyorum ama erimiyor. Bu B yüz dokuz, bu Z yüz bir, bu da B yüz üç, artık ezberledim. B yüz dokuz sıkacağım. Bu daha kalıcı ama bu bitmek üzere. O yüzden bunu sıkacağım. Annem şu an burada olsa var ya cinnet geçirir. Annem böyle kokulardan nefret ediyor yani. Bu bu arada bu üçü de bayağı güzel bir parfüm. Hepsini karıştıracağım, bana ne? Bana ne, deli olacağım ben, deliyim. Deliyim ben, deliyim, deliyim. Tamam. Ay çok karıştırdım. Dur. Güzel herhalde, bilmiyorum. Hemen biraz daha sıkayım. Yani çok parfüm sıktım dedikten sonra cidden boğuluyorum galiba. Parfüm sıkmam da bitti. Sonunda yani. Şimdi saate bakacağım. Ona göre evden çıkacağız. Saat otuz beş geçiyor. Hmm. Daha var. Yani otuz yedi geçe falan çıkacağım. Otomatiğim biraz yok da. iki dakika falan sonra çıkacağım yani. O arada da ne yapacağım? Ha, dudak nemlendiricisi sürelim arkadaşlar. Bir de yanıma almam lazım çünkü dudaklarım çok kuruyor. Blistex'in bu dudak nemlendiricisini kullanıyorum. Bir önceki videomda söylemiştim zaten. Buzdolabında duruyor şu anda. <laughs> Şuradaki şunun varlığını sorgulamayın. Ben de bilmiyorum. Bu ne ki? Kokmuyor. Ben bayağı fazla dudak nemlendiricisi sürüyorum bu arada. Yani fazla miktarda ve sık sık yani. İnşallah kötü bir şey değildir. Beyaz Nike montumu giyeceğim. Ve otuz altı geçiyor şu an. Ya servis aslında bir tık geç geliyor. Hatta bazen elli geçe falan geliyor ama olsun. Bunu da montumun cebine koydum ki her zaman elimin altında olsun. Gerçi montumu çıkartıyorum okulda ama askılık yerinden alıp öyle kullanıyorum. Çünkü çantama koyamam çünkü arama yaparlarsa alıyorlar. Şurayı şöyle kullanmayı seviyorum ama bir tık boğuyor. Bunu da montumun cebine attım. otuz yedi geçe dedim ama otuz sekiz geçe çıkacağım. otuz sekiz geçiyor şu an ama gayet ideal, yani daha iyi hatta. Baba! Çıkıyorum ben. Gel beni yolcu et.
İyi dersler. Allah seni çıkıversin.
Teşekkür ederim. Sana da iyi çalışmalar.
Bye bye.
<laughs> Arkadaşım da bu arada benimle aynı binada oturuyor. Ay, aynı binada değil, aynı sitede oturuyor. Direkt şuradaki binada. Onu da mı almaya gitsem? Ya da mı arasam mı? Bir saate bakayım ona göre. kırk geçiyor. Onu da almaya gideyim. <laughs> Kanka Arkaya Ezgin Hamster şarkısı koymam lazım. Şey neden olabilir.
Olmuyor. Babama atayım. Şu an sen ne yap biliyor musun? Yarın öyle gidelim, görüşürüz.
Görüşürüz. Gel. Şimdi çıktık. Servise doğru gidiyoruz. İnşallah servis gelmemiştir bu arada.
Evet, geldi.
Geldi mi? Oh. Çünkü ben servise geç kalınca kendimi çok kötü hissediyorum. Neyse. <laughs> Şimdi servise doğru gidiyoruz. Serviste de çekerim ama konuşmam. Öyle.
Allah
Şu kitabını bir kapat da bana şey
Önce Adnan'daydı. Adnan Menderes Lisesi'ndeydi. Sonra Yavuz Selim Meslek Lisesi'ne geçti. Oradan şimdi Spor L S L'ye geçiyor.
Ben Melek arkadaşımdan şikayetçiyim. Benim montumu büyütüp Ocak ayı yapmışlar. Yani <laughs> kıskanmayın montumu.
Kamu spotu. Sıkışacaksın. Şimdi ben videonun kapanışı ben videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Ama şu an bayağı geleli bayağı olmadı aslında.
Geç geç.
Direkt dışarı çıktık.
Geç geç.
O şekilde yani. Hepinizi öpüyorum. Bye.